Olursa Eylül ayı içerisinde hep birlikte ve daha geniş bir e, kadroyla açılışlarını yapacağız. Satırlarla söylüyorum, bir midye çiftliğimiz var. Burada gördüğünüz midyeler kendi çiftliğimizden, e, Gelibolu tarafında Boğaz Köprüsü'ne yakın bir bölgede üç bin tonluk bir midye çiftliğimiz var. Yatırımları tamamen tamamlanmış. Sardalya fabrikamız, ton salata fabrikası, pet food fabrikası, Ar-Ge merkezi, somon füme fabrikası, bunlar yatırımlar yapıldı.
Var.
Sessiz sedasız biz bu yatırımlarımızı yaptık.
Çeksen arabaya bir de şeyle gelir.
Ee, bunların açılışını da birlikte yapacağız.
Bence de gelir.
Burada hem istihdamımız artacak hem şirketimizin ihracatı ve cirosu da artacak.
Hayır. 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 Biz koymayacağız. İsteyeceksen getir çok
Bir ürünümüz de sushi'ydi. Hep biz yenilikçi bir firma olduğumuz için sushi ile ilgili raf ömrü kısa yedi günlük ilk kez Türkiye'de e, raf ömrü e, kısa bir ürünü devreye soktuk.
Lan var mı?
Şimdi bugün buradaki olan sushi'lerimiz de oradan geliyor. Onun yatırımını da İstanbul'da yaptık. Henüz açılışını yapmadık. Onu da e, açılışını da yapmış olacağız. Tabii e, bu